Cümleten selamünaleyküm.
Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar.
Evet. Bir gün daha balık avına gidiyoruz.
Evet, evet, bugün de Çeşme Dalyan'a doğru gidiyoruz. Arkadaşlar inşallah iyi bir av olur. Sizleri seviyoruz. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkürler. Ne diyorsun Kubilaycığım?
Vallahi dayı, bakalım hava güzel. Deniz güzel. Arkadaşlar da orada. Balık da almışlar.
Evet.
Bakalım kısmet nasip.
<laughs> Hadi bakalım. İyi seyirler arkadaşlar. Evet, Alaçatı'ya gidiyoruz. Alaçatı'dayız arkadaşlar.
Oo Gökhan Bey.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Reis ne yapıyorsun ya?
Neler yapıyorsun ya?
İyi
Şuraya bak.
Maşallah maşallah.
vallahi koşturuyoruz.
Evi taş. <laughs> Allah Allah.
La kardeş evi mi taşıdın ya?
Daha toparlayamadım ya. Çadırı madırı şimdi dolduracağım için yatak matak.
Arkadaşlar Dalyan'dayız.
Şark köşesi yapacağım. Var planlarımız.
Dalyan'dayız. Gökhan arkadaşlarımız Dalyan'a gelmişler. Bizi de davet ettiler, geldik. O ne be oranın üstündeki?
Abi bunu bir buldum öyle yerde. Hoşuma gitti ya. Eve götüreceğim.
Allah Allah, bu nedir ya?
Ne bu?
Deniz kabuğu <laughs> ne olacak?
Deniz kabuğu herhalde.
Şey gibi, kestane kurumuş gibi sanki ama.
Yo yo, deniz kabuğu değişik bir şey ya.
La hatıra götüreceğim, koydum böyle.
Aynen aynen.
Ortam çok güzel.
Nasıl? Ne aldın abi?
Acayip güzel.
Var mı bir şey?
Temiz hava. Abi bir tane böyle ufak bir şey aldım ama. Şöyle göstereyim.
Sizi beklerken canım sıkıldı.
Oo.
Şöyle bir tane
Oo. Baba karagöz mü ıskaterya mı ya?
Karagöz.
karagöz mü? Iskaterya galiba ya.
Iskaterya abi.
Sivri biraz burnu. Ne bu abi?
Abi bu ıskaterya. Arkadaşlara yorumlarda yazsınlar.
Sen bilirsin dayı. Ben karagöz gibi düşündüm ama.
Dayı ben ıskaterya olarak şey yaptım ya. Karagöz'e de benziyor da onların familyadan ama.
Hayır ya. Karagöz ya.
Karagöz mü?
Karagöz
Bak
Karagöz mü ya?
ya.
gözü kara ama.
<laughs> Ama güzel boyut ha.
Kara olsun benim
Tam
Boyutu güzel vallahi, tam tabaklık ha.
olsun.
Şuraya baksana bak ya.
tabaklık ya, güzel.
10 numara.
Bir tane yılan balığı çektiler. Yılan balığı mı?
Ona bir bakalım bir.
Mığırı mı?
Mığırıyı mı aldın?
Tuhaf bir balık çekti arkadaş.
Mığırıdır o ya.
Hadi bakalım rast gelsin Gökhan abi.
İlginç bir balık çekti. Baya güzel balıklar var.
Gel bir göster bakalım gel.
Gel. Adam hemen gitsin. Gazoya doğru gidelim. Çadırımıza bak, çadırımıza.
Gazanfer.
Çadırımız da hazır arkadaş. <laughs>
Çadırda.
Hoş geldiniz.
Oo selamünaleyküm.
Merhabalar. Gazo rast gelsin kardeşim.
Aleykümselam.
Reis ne yapıyorsun?
Hoş bulduk. Merhabalar, hoş geldiniz.
Ne aldın?
İyidir vallahi, bir tane mırri aldık.
Nasıl?
Vallahi boyu güzel, fena değil.
Of of of. Bu ne ya?
Mığırı bu. Mığırı mığırı.
Oo, daha yeni tutmuş.
Mırı.
Vay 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 vay.
İyi, bayağı büyükmüş ya.
Sardalya ile mi aldın?
Sardalya'yla.
Ey.
Ya sardalya, sülines, ahtapot bacağı, her şeyi deniyoruz.
Zaten sardalya'ya gelir ya.
Her şeyi deniyoruz değil mi?
Evet. Bu pişiyor değil mi dayı? Tabii.
Pişer abi. Derisini yüzdüğün zaman.
Ben götüremem bunu eve ya. Ben tutarsam sana vereceğim kanki. Çok güzel ya.
Boyu da güzel.
Hadi bakalım.
Haydi rastgele.
Rast gelsin kardeşim.
Hepimize.
Sağ olun.
Evet Kubilay.
Vallahi dayı oltaları kurduk.
Yunan adalarını da çekin.
Rast gelsin. Nasıl dayı, ne yapıyor? Evet Kubilay.
Ne yaptın?
Oltalar. Vallahi yeni bir oltayı kurdum. Akşam yarın gündüz vakti beden bilgileri vereceğim arkadaşlara. Attık. Ufaktan bir çıtlatma yapıyor ama bekliyoruz bakalım. Tekli sacak yaptık. Sen ne yaptın?
Vallahi ben tek olta attım. Daha ikinci yatamadık ya, daha yeni geldik.
İyi hadi bakalım. Rast gelsin arkadaşlar. Nasıl Kubilay?
Vallahi dayı iki kere bastı.
Hı hı.
Dedim bana doğru geliyor herhalde. Rahat geliyor ama. Bıraktı galiba ya.
Girme girme. Bıraktı mı?
Bıraktı galiba, rahat geliyor.
Bırakmış bırak.
Bırakmış mı?
Bence otlara takıldın sen.
Evet. Dayım var dedi.
Vallahi var da bırakmadıysa iyi, otlardan dolayı birader.
Ne diyorsun dayı, güzel mi?
Yok be ya. Bırakmadıysa iyi de.
Ot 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 ot.
Var mı? Şuraya bak ya. Kubilaycığım nasıl? Geliyor dedin.
Geliyor dayı.
Ne geliyor?
Balık.
Ne olabilir? Ne olabilir? Tahmin.
Karagöz olabilir. Ağır geliyor ama.
Kafa açmıyor. Herhalde.
Şu an kafa yok, ağır geliyor ama.
Çek bakalım, çek. Geliyor. Balık mı?
Var var.
Balık var, balık var.
Hı?
Balık var.
Ne o?
Of, karagöz. Hadi bakalım, rast gelsin kardeşim.
Sağ ol dayıcım.
İlk karagözümüz geldi.
Bu otların arasından almış.
Evet. Demek ki otlarla çekerken şey yapıyor, çıkıyor.
Evet evet. Evet. Bak yine aynı şekilde, görüyor musun?
Ama iyi, güzel.
Araya otlar girmiş.
Bak evet.
Otlar iğnenin arasına giriyor. Orada baskıp atıyor.
Atıyor, aynen aynen. İyi ama bu sefer denk gelmiş.
Aynen.
İyi, güzel, fena değil. Hadi bakalım, rast gelsin.
Sağ ol dayı.
Rast gelsin kardeşim. Hadi bakalım.
Var çupra gibi ha. Ya karagöz ya çupra.
Vallahi.
Vallahi abi bilmiyorum artık.
Sargoz da olabilir.
Olabilir. <laughs> Olabilir.
Kubilay.
Yemeğimi bırakıp geldim buraya.
Olta takılmazsa
Nasıl? Gazo geliyor mu?
geliyor galiba.
Vallahi güzel bir şey benziyor. Basıyor ha.
İşte basıyor ama küçük galiba.
Geldi.
Ne geldi?
Karagöz.
Of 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 of.
O güzel.
Gördün mü kardeşim?
Sargoz mu karagöz mü?
Karagöz, karagöz, karagöz.
Karagöz ya.
İndir, indir, indir biraz, indir biraz.
Abi senin teknik aldık vallahi.
Takımı göster, takımı.
Vallahi takımı göster.
Takım konuşuyor dayı.
Takım farklı ya. Takım Böstek iyice
Evet. Bu takım bize.
Tabak tabak.
yukarıda.
Evet. Tabak vallahi. Hadi rast gelsin kardeşim.
Rast gelsin hepimize. İyi seyirler arkadaşlar.
Bu karagöz.
Evet, gazo. Karagöz, karagöz.
Karagöz değil mi bu?
Bu karagöz.
Hadi bakalım.
Anlaştık.
Bak bu net karagöz.
Rast gelsin. <laughs> Hadi bakalım.
Anam tavuklar yandı.
Tavuklar yandı, etler yandı.
Getir balığı da buraya.
Evet, Kubilay. Mangalcı başı Kubilay. Bir tarafında semaver, bir tarafında mangal.
Evet.
Oo, ne yapıyorsun kardeşim?
Tavuk kanat.
Tavuk kanat.
İncik.
İncik, tavuk kanat, incik. Hadi bakalım. Harla harla.
Öttü.
Öttü.
Sağdaki.
Evet, sağdaki. Of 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 of, gel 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 gel, çabuk çabuk. Gel. Kubilay. Ulan çok güzel vurdu, almadı, görüyor musun ya? Bak hala vuruyor. Kubilay tut bakayım bir. Süper bastı, almadı be.
Aldı galiba.
Aldı mı bakacağız. Haydi bakalım, inşallah almıştır.
Var mı?
Var.
Nasıl?
Vallahi Kubilay. Var mı yok mu?
Nasıl dayı? Karagöz falan mı?
Vallahi bilmiyorum, güzel. Şikeydi. Bakıyor. Yok. Geldi mi?
Of, Karagöz.
Tabak.
Nasıl?
Güzel boy.
10 numara.
10 numara. Vallahi tabak gibi ha.
Evet.
Porsiyonluk ya, harika ya.
Değil mi?
Çok güzel valla.
Güzel değil mi?
Güzel güzel.
Hadi bakalım, rast gelsin arkadaşlar.
Bereketli olsun.
Rast gelsin.
Eyvallah dayı. <laughs> Hadi bakalım. Bugün Karagöz'den gidiyoruz.
Dayıcım çay içmiyor musun?
Allah. Ya işte öyle insanı Allah delirtir. <laughs> Evet. Bugün de hep Karagöz'den gittik ha.
Bakalım başka bir şey gelir ya.
Ha?
Büyük bir şey gelir inşallah.
Vallahi Gökhan büyüye oynuyor. Senin bir olta büyük de. Kubilay. O aldı herhalde kardeşim.
Üstünde üstünde. Üstünde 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 hızlı. Üstünde çok güzel vuruyor. Boşluk verme. Çok hızlı da değil, tatlı. Geliyor de.
Geliyor.
Verme boşluk. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Devam et. Nasıl?
Güzel balık.
He?
Güzel balık.
Güzel balık değil mi? Evet, bir karagöz daha geldi arkadaşlar. Emmimin oğlu geldi ya.
Sen neredesin?
<laughs> Neredesin Kubilay abi, seni bekliyor. Vallahi maşallah büyük de ha.
Aynen aynen.
Of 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 of, canını yiyeyim senin. Hadi rast gelsin dayıcığım.
Sağ ol dayım.
Hadi bakalım hadi. Gökhan abi geliyor dedi. Gazo Gökhan abi geliyor dedi. Çekiyor musun abi, geliyor mu?
Abi var gibi ya.
Var gibi mi? Çek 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 çek. Evet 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 evet.
Bir şey var ama. Ne bu?
Var, ne bu? Aha karagöz. 10 numara tabak gibi karagöz arkadaşlar. Helal olsun dayı.
Karagöz mü bu?
Aa, karagöz.
Abi o öbürü karagöz değil o zaman ya.
Yo yo, o da karagöz abi.
O da mı karagöz?
Karagöz karagöz hadi. İyi, fena.
Maşallah maşallah.
Şeyde limitte abi. Limitte hadi maşallah rast gelsin.
Devam devam devam. Karagöz olan yerde çupra olur.
Devam. Aynen <laughs> devam hadi rast gelsin.
Devam.
Gökhan abi balık var dedi. Bakalım.
Ufak ama var.
Ağzındakini bir atma imkanımız var mı?
Dur oraya çık.
Ufak mı ufak? Tabak olmuş ya.
Ufak karagöz. Çekebilirsin beni.
<laughs>
Sabahın güneşin ilk balığını aldım. Devamı gelecek inşallah.
Bereketli olsun dayı.
Eyvallah.
Ne oldu?
Dayı.
Yaşlandı artık, anca gelebiliyor.
Gazocuğum yatıyor musun sen? Aa, içerideymiş. Ne güzel yatıyor baksana birader.
Ano.
Vallahi oh.
Mustafa abi.
Gökhan Reis geliyor dedi.
Dayı. Dayı seni seviyorum.
Wow, wow, wow.
Tabak tabak. Ölmeyi unutmuş. Dayı sen böyle karagöz gördün mü? <laughs> Tamam
Gel bakayım. Gel. Lan gel dedik. Nereye gidiyorsun oğlum? Allah Allah gel. Lan köpeğe gel diyoruz, köpek <laughs> arkasına bakmıyor ya. Gel bakayım. Gel bakayım. Hoş geldin.
Nasıl dayıcığım?
Vallahi dayı güzel balık ya. Fena değil.
He?
Fena değil.
Vallahi. Çok güzel, devam et. Evet evet geliyor Kubilay, yavaş.
Ot balığı.
Ne balığı? Ha, lavuk balığı. Neyse. Ot balığı da gelsin canım. Hadi bakalım rast gelsin.
Sağ ol dayı.
Ne oldu lan?
Evet dayım. Balık var dedi ve geldi. Ot balığı.
Ben de diyorum ne böyle? Cingil cingil basan ne böyle?
<laughs>
Ulan ot balığı çektik ya. Hadi bakalım.
Bereketli olsun.
<laughs> Eyvallah dayıcığım.
Var mı?
Gazo balık var dedi.
Evet. Güzel geliyor.
Bak adamlar bak zıpkınlar alıyorlar buralar.
Ama kafa atıyor, bir şey yapmıyor.
Deminden beri.
Evet.
Böyle vatoz gibi olabilir.
Ya bu saatte haramiler çıktı birader ya.
Bak bak zıpkıncılar çıktı.
Zıplaya zıplaya geliyor. Döne döne geliyor vallahi. Amcaoğlu geliyor birader.
Yine mi amcaoğlu?
Evet.
Ot ot. Ot.
Yo yo, arkasında amcaoğlu var ya.
Oo.
Oo, gümüş balığı.
Bu ne lan?
Gümüş balığı. <laughs>
Yani
Bu ne oğlum ya?
Hakikaten bu ne arkadaşlar ya?
yemyeşil.
Ot balığı da ama hangi familya?
Abi Ege'de biz daha böyle bir balık görmedik ya. Arkadaşlar bu balığı bilen var mı ya?
Allah. Vallahi bilen varsa söylesin. Ama ot balığı da
Ha, kamuflajı çok güzelmiş ama ot balığıysa.
Abi nasıl ot balığı ya? Şuna bir bak yakından.
değişik bir şey abi ya. Ama
Çok güzel renkli rengi.
Ege'de böyle bir balık tutan var mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum yani.
evet, değişik bir balık. Ama ot balığı.
Evet.
Bu nasıl bir ot balığı abi?
Kuyruğundan belli.
Balığı Gökhan abi. Neyse hadi bakalım bir alalım.
Hadi devam.
Rast gelsin.
Teşekkür ederiz.
Gazo Bey rast gelsin.
Teşekkürler abi. Hepimize.
Hadi bakalım.
Var mı başkan?
Vallahi birader ağır geliyor ama var mı yok mu bilmiyorum ya. Kubilay ağır geliyor Kubilay.
Gelebilir.
Vallahi balık geliyor lan Kubilay.
Dayım balık var dedi. Evet, bir ot balığı daha geliyor.
Ne ot balığı lan?
İsparoz mu?
Aa, nereden yakalamış ya? Allah'ım yarabbim ya. Ulan diyorum bu.
Dur dur.
Abi gönder canlıya.
İntihar komandosuna bakalım bir dur.
Çok güzel yakalanmış o.
Gökhan abi.
Mustafa abi direkt canlı yere bu.
Canlı yapacaksın mı? Isparoz.
Abi sen yapmışsın zaten, gönder geri. Sen kesiyorsun değil mi başını?
Ha başka ya.
Abi ya. Sen şimdi şuraya da getirsin.
Selam arkadaşlar. Bugünkü avımızı da bitirdik. Bugünkü avımız Çeşme Dalyan'daydı. Pek verimli bir mera değildi ama yine de elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. İnşallah güzel bir video çıkar. Aldığımız balıklar karagöz, mıri, çok ot balığı çektik. Biraz otlu burası. Bilmediğimiz bir meraydı. Değişiklik olsun diye bir tadalım dedik. Değil mi arkadaşlar?
Aynen.
En azından yani görmüş olduk.
Sırf benim ısrarımla.
Yani. Ama mera güzel, on numara da çok otlu.
Ya mera güzel. 10 numara mera zaten. Otlu aynen.
Çok takım kaptırdık.
Evet. Ama olsun. Çayımızı içtik, mangalımızı yaptık. Güzel bir ortam oldu. İnşallah beğenirsiniz.
Sen de bir önümüz vardı abi.
Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.
Bir tane de bir önümüz vardı abi.
He?
Nesli tükenmektedir.